Otomatik mecburen. Yani otomatik olarak kapandı. Şimdi tekrar şey attırdım. Açtım yayını. Daha demin yayına Glozex diye birileri gelmiş.
Aynen internet kötü senin herhalde.
Yo.
Ege gelsene.
Ben geldim de millet neden çıktı?
Ha onu.
Geldim.
Sen çıktın diye herkes çıktı. Biz de ama çıkmadık, biliyorduk
Aynen.
Dedim.
geleceğini biliyorduk. Çünkü internet falan bir şeydi.
Geliyorduk, biliyorduk.
Biliyorduk geleceğini. Al bismillah.
Glozex diye biri gelmiş.
Bak.
Şey geldi chat'e, YouTuber.
Biz.
Aa arkadaşlar.
Kanka dörde laş, oradan bir loot alalım. Güzel bir mermi falan.
İki kişi oldu bile chat.
Orada öyle deyip buraya
Kaan D PlayStation'ı kapamış.
Geliyorum. Çete geldim Ege.
Şu an konuştuğum mikrofon ağzıma çok
Ege bir şey söyleyeyim.
Aa, ben
yakın.
Ege.
Ha, ne oldu?
Sen bana niye mod kedi YouTube'da?
Ne?
Diyorum ki YouTube'da niye?
26.
YouTube'da böyle herkese mod vermiyorum.
Niye ki?
Çünkü geçmişinde MFL'lik var.
26 bir daha.
mesela bana verecekti.
26 bir daha. 26 white diyor, white diyor.
Oyundan çıkayım diye verecekti. Ama vermedi. Ben dedim vermesin.
Ama sen sıra mod verdin ama.
Kime? Kimseye vermedim mod.
Kimse bilmiyor ki Ege.
Daha yine 100 abone olmuşuz bu arada arkadaşlar. Abi daha demin yayına Glozex diye birileri
Evet tam.
94
Ege ben dün bak.
geldi.
100 oldu.
Ege ben dün baktım 98'di.
Hayır.
Şu an 100.
94 olmuştu bugün. Bugün 94 olmuştu
Bugün
Ege değil, Ege'de
da.
94'e düştüm.
Ege ver, Ege. Hani abone kalmıştı ya. Ben gittim ben bot hesap kurdum. Ege ver fan club abone yaptım.
Hı hı. Gördüm. Gördüm.
Ama bana herkes yaşatıyor biz bilmiyorum.
Bu Glozex'ler abone oldu bana.
Çünkü sen ondan olabilir mi?
Sen de teksin. Tamam gel.
37.
Gel şimdi.
Kanka ben bu işi yapamıyorum. GBP Mr. ona göre. Yani yapıyorum da çok az yapıyorum çünkü bug var.
Ya her zaman
Gelecek mi? Hop ben gelirim.
Hı. Kanka eğimime sokayım.
Kanka ben çok bu işi yapamıyorum. Gel rush atalım.
Hiç bu yapamıyor musun ha?
Yani az yapıyorum. Oğlum bazen basmıyor onu diyorum.
Ya adam su nerede?
Hı.
Eridi.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Bir
Sen niye böyle?
Ege gelmedin mi sen oyuna? Ha gelmedin. İzlemedin hiç.
Ya vuruyorum şöyle oyunu silerim.
Trader ne böyle?
Oğlum ben vurmuştum ki yayında.
Ha iyi tamam. Aynen vurdu.
O yüküyorsan trader sen ne bileyim yani.
Away.
We da
Oyunu bitirin şey yani. Ege ha tamam Ege geldi.
geldi geldi. Geldi Ege tek. Ege geldi. Aha. Hemen hemen hemen.
Ben şeyler daha kötü.
Ben direkt
Yok tamam. Hmm.
Kanka ben full rush oynuyorum Grex'i, gel.
biliyorsun değil mi? Sen Grex'i ve ben trio'yuz.
Öyle mi olduk? Grex'i öyle mi olduk?
Peki.
Aynen oğlum, bir tane şey yaptık, çok iyi, yani çok iyi oynuyor.
53 53 o seri shield crack.
Oha ben Ege'den
Trader öldü, Trader geberdi.
Aa, hele bir de
53 vurdum.
AR'im çok iyi. O da kontrol diyor. Aim assist.
Kim? Ben.
Trambolin alırsa. Onun.
Yok lan Trader'a diyor.
Oğlum 2 numaradan biri bana sinip atacaktı.
Oğlum Trader'a W.
Zaten öyle yap.
%100 basacak onu biliyordum ben de öyle yapıp onu yazsam.
Oğlum bu trader ya. Trader ama niye kaçıyorsun ya? Korkuyor musun?
ben iki sene.
Trader korkmanı anlıyorum ama.
Ya kaç.
Ya 200 yedim.
Beleş al 200 yemedin canım birdi, boş yapma.
Şaka.
Ege neredeyse Ege.
Ama kalkanım vardı bak.
Ege beleş aldı. Ege beleş aldı ama. Oynama beleşim, oynama, oynama, oynama beleşim, oynama.
Ben şimdi böyle.
107.
Ha şimdi böyle ölür mü acaba diyecektim de kaçta. Check away, check away, my life no way.
Kanka can var mı Grex'te?
Bir dakika.
<laughs>
O 55 dedi Ege.
Yok, yanımdaki çocuğun canını biri değişti. Nerede?
Dead.
Ah be.
Ege'ye nasıl vurdum lan?
Ha hem ping var hem de hiç koyamıyorum.
132 tam zıplarken.
I have an push on me, I got
Ege ben aldım. Ege'nin canını bir ben
Can bastı oğlum sonradan ben shield'ı vardı 55 vurdum sonra 132 mavi vurdum. Boş yapmayın ya.
Ka hayatımın en kötü luduyla win alalım gel.
160 vurmuştum ayı.
Oğlum daha demin yayının reklamını yaptı yabancı bir YouTuber.
Ege 160 mı 110 mu ne vurmuş?
Yok lan yok yine de.
Ona SG yaz bence.
Bak videoyu.
Kanalına G yaz.
Sen
Sen onu.
Oğlum sesin öyle bir kesiliyor ki.
Aynen.
Böyle şey böyle
Sanki internet kötü.
Aynen internet kötü oğlum. Yoksa niye olsun?
Kulaklık da kötü olabilir.
I like the pussy on me. I got an
Dep.
Adam sıkıyor.
Ege öldün, Ege öldün, Ege öldün.
Nereden sıkıyor?
Ben sana sniper attım, arkadan duvarını kırdım sonra öyle.
I will like you fishy on me.
Ha?
I will can no fishy on me.
Bir şey mi?
Kamp ateşi.
Şu anlık şeyde oyun. Bir Trader'ın bir canı var.
Trader peki nerede onu söyle, ben onu alayım.
Şimdi biz
Harbi tam veriyorum.
So easy chat, so easy. Ege niye konuşma?
Quiz diyorum. Grex'i bütün videoları
Ege sesim geliyor mu Ege?
Geliyor.
TikTok'ta bütün videolarını beğen.
Tamam.
Hiç konuşasım yok. Tüm moralim bozuldu.
Niye?
Şimdi yayına yabancılar gelmişti. 100 abone oldum. Sonra işte elektrik gitti.
Herkes reklam yap. Oy eridi.
Crack. White diyor. Dört kimse white diyor.
I will like you fishy on me.
Ege ve şey.
I will get the fishy on me.
Karşı.
132!
Rush'lı o zaman. Hangisi? Hangisi hangisi?
Beyazlı anime. Havada.
Anime.
Ha oğlum ben erimedim ki.
Lexa.
Trader sen anime misin ya?
Oğlum ben erimedim ki, her şeyim full.
Ama basmışsın.
Ege 132 7.
What?
Ege 132 7.
Yani bu şey yalan mı?
Değil mi? O zaman Ege 132 yemiştir. Ben görmedim onu.
<laughs> Ege trap yedi. Oğlum ben yedim.
<laughs>
O benim trapim değil.
Ege kanka bak Ege'ye trap attım sonra ben de yedim.
Merdivenin aşağısı.
150 can götürdü.
Hüseyin benim trapim merdiven altında.
Ama Ege'ye öldüm.
Şu hani trap şey var ya merdiven.
I'm not gonna
2!
I
Şiton! Şiton.
Ben gidiyorum yarın haberin olsun.
Tamam 8000 o zaman 8000.
Yemək yedim bala.
Yaş.
Bu boydana belə şokoladlı çörək yersən, ondan adam olmaz. Yalandan sulanıb düşməyin dərdindən deyir adam.
Yaş bu oyundan sonra gidiyor.
Bu artık o baba.
Tamam 3'e başlıyorum gel. 3'te kim varsa Allah rahmet eylesin. I will like this on me. Bana birisi bir şey 143 yedi fishy on me.
Ejder.
Trap koydu fishy on me. Mal çocuk fishy on me. Ben onu yiyeceğim mi sandın fishy on me. I will got the fishy on me. I he had the fishy on me. Ha trap var. Hayır kenara geç böyle bak buradan git. Lan! Lan! Gebertermişti fishy on me.
Tamam sen öldün.
Lan 20 ay gidiyorum.
<laughs>
Ben şunu açayım.
Defol.
Ya da tam üstü burada. Yerim. Trader seni dojlayacağım. Gitme lan çocuğun üstüne. Hah.
Ya. Ege bir canı var, şeyi kaldırıyor, şeyi kaldırıyor.
Yok kaldırmıyorum oğlum, o kadar da mal değilim.
Hayır. Kaldırıyor, kaldırıyor, kaldırıyor. Vur vur.
Kaldırıyor, şaka yapmıyor sana.
I will the fishy on me. I feel along fishy on me.
Oh.
Pump'ı bıraktı, pump'ı bıraktı, pump'ı bıraktı.
Pampu bıraktı.
Hızlı bak, hızlı bak, pump'ı bıraktı.
Ege pamp.
Arkadaşlar
Aa, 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 aa.
Arayla alırsa harbiden.
Ne oyunu sil.
Ne bileyim yani.
I like white oğlum.
Ay Ege Allah sen. Kızma atsana.
Kazma kazma. Gel.
Mis. Tamam. Tam bir can, tam bir can, tam bir can. Ah be.
Tamam ben yemeğe gidiyorum.
Az alıyordu.
Kadir kanala abone olman lazım öncelikle. Kanala abone olursan.
Kim diyor abone olmak için?
Kadir.
Ya. Hemen with the village,
I we got the. Kanka RS'siz oynayacağım. Sadece sinip. Ya da yok. I we got the fishy on me. I will the ganda. 4'e raşla 4. A 4'te Ege varmış. <laughs> Ege raşlıyorum.
Ben şu trader'a bir kapı.
Ege'de Ege fishy on me. Ege öldün fishy.
Ya ama ya. Aa Greta tamam ben.
Ben yeniden doğu çektim yanlışlıkla. Ege 2 vurmadı yani. Ege öldü. Herkes oldu.
Akar bu atmıyor.
Kadir şu an bitince ekleyeceğim arkadaş seni.
Ne?
Yazacağım Kadir. Burada bir şimdi gelince küfredersen direkt banlarım seni.
Altını kıracak trader. Boşuna haya çıkma.
Ne?
Aimbot, aimbot, aimbot.
Aim'ı gerçek.
Ay bot oğlum ya. PC oynuyor.
Ya bot yaz lan. Ya tamam Kadir bekle.
Kadir Erdoğan mı yazıyor?
Mister.
Yok Kadir Sadik. Kadir Sadik 002.
Uy.
Bir siyah geldi. Bala bak.
Beyler I have Savik.
Al bir tane.
Tamam bizim patates mi? Oğlum.
Patates.
Kadir Satik.
Bu Mr. AFK'mış.
Sat.
Patatese patates diyenlere çok sinirleniyorum.
Evet.
Patates yiyenler gerçekten kendine.
Patates. Patates ne lan patates.
Arkadaşlık isteklerini kabul etmiyorsun. Abi baga bak. Sen bana ekle.
Uy.
Şimdi arkadaş ekle bak.
Ege sanki bir böyle evleniyor.
Dur lan.
Ege neredesin sen?
Ben yokum.
Ege Ludu var ama kendisi yok.
Dün trap'te 157'im biliyorum.
Ben yok oldum.
Ege'nin kendi... Ege yok yok öldü.
Ya aldılar beni.
Rahmetli öldü.
Aslında ben yoğum.
Rahmetli sokmaya bakmaya çalıştı ya.
Ya şu
Suat daha demin sana ne güzel 200 attım ama ya.
Yok ya o bal gibi bir şeydi. Aa olmaz o işler.
Hı.
Oğlum bu hiç koyamıyorum ya. Çok zar zor koyuyorum.
Kadir Sat.
99.
Oğlum mouse'a
akıllı.
Gel hı.
Hangi
basabildiğim kadar basıyorum şu anda. Full basıyorum. Full. Nedir neredesin?
Kadir Satik, Kadir Satik, Kadir Satik.
Neredesin? Biz buradayız. Biz buradayız. Onu. Ya sanki böyle gördünüz sanki ya.
Kadir Satik, Kadir Satik, gruba davet et.
ya? Hepiniz her yerden tarıyoruz ya.
Tıp tıp tıp.
Tabii tabii sanki ya.
Acaba Egeberkun yazınca ne çıkıyor acaba?
Ananı!
Eskiden kanalım ismi Ege Berkun'du. Direkt CS Egeberkun çıkıyor ve 101 abone.
Alo. Kapatayım mı? Bak şimdi bak.
Ege Berkun Bat 101 abone olan. Nice.
Oha ayı!
Alo.
Kontrolör! İyi misin? Ben çıkıyorum, görüşürüz.
Bye bye.
Alo.
Ben çıkıyorum, bakın çıkıyorum.
Bye.
Niye?
Çıkıyorum. Tamam görüşürüz.
Alo.
Yemin ederim ama.
Sesim geliyor mu?
Ay harbi çıktı.
Kim konuşuyor lan? Ha Kadir. Geliyor.
Ha. Sonunda geliyor ya.
Bu sefer trap koydurtmam buraya kardeşim.
Burada ben 5 gün oynayamıyorum.
Yollar buna mızra ben bulubanza bulubanza. Kanka 30 A ben de kurarım artık ya.
Ay niye çıktın ya?
Aa! Tamam ben de yedim trap. Aa! Oğlum aslında trap diyememem gereken bir yerdeyim.
Ya çok sıkı yerdeyim.
Açıklamada Discord linki ve Instagram hesabım var. Takip edip sunucuma katılabilirsiniz.
Ben yasakım ki takip edemem.
Oy.
Benim Instagram'ım yok ve yasak ablamdan ve annemden.
Allah 19 qalıblar
Tarih
Özür dilerim ha.
Abi Mr. Dünya.
Discord sunucuma bak yeni gelen sadece vahşet şifozem var.
Hop. Bir şey söyleyeyim. Yusuf BRT'yi kim tanıyor?
Yusuf BRT benim chatte, eskiden chat'e giren bir arkadaş.
Allah.
Abi buçukta ben gelem. Tamam gelirsin Leon Pierre'e.
Ege. Ege.
Efendim. Ege diyen efendim.
Öpünce bak ya.
Bu arada o ses şeyden geliyor.
Nerede lan bu?
Mister ben seni susturdum bu arada.
Of.
Aslında benim bir sürü YouTuber arkadaşlarım var ama ben onlara katılmıyorum. Bazı kişilere yardım etmeliyim.
İyi.
Mesela onun kodu işe yaramadı. Ben onun kodu yazdırıyorum.
Ege neredesin? Öldün mü?
Öldüm.
Benim eskiden PS4'üm vardı ama onu ben geri satmak istedim.
Kaçtı. Kaçtı. Ha, niye daha değerli? Haberin var mı ne kadar olduğunu?
Ah. Aynen, bence bilgisayardan daha iyi PlayStation.
Ama PlayStation değerli değil ki. Neden? Çünkü hiçbir yere götüremiyorsun eve. Tek evde kalıyor.
Yo, ben götürüyorum.
Ben de götürüyorum.
Ama orada kalacak ondan sonra televizyon ne olacak?
Ben televizyonu da taşıyorum.
Yo ona tak çıkar yapabiliyorsun.
Ege, Ege ben merkez açacağım da oyun bitir beni merkeze.
Oha. O zaman televizyonun yeniden başlayacaktı.
Şimdi ne alakası var bebeğim?
Ha buna niye tak? Allah'ım yarabbim.
<laughs>
154.
Oğlum bu adam ya anca.
I have
Anca.
Sıkmadım, bekledim böyle bir balığı bassın diye.
Ege oyunu bitir bendeymiş ya.
Efendim.
Ama bitirmeyeceğim.
Ne var? Tamam bitireyim.
Oğlum ne gerek zaten.
Yok ben merkez açacaktım da.
Herkes tek mi? Yok. Mr. ile Trader, Yusuf ile Kadir. Vay ya.
Niye var ki?
Mr.
İsmet odaları verdi verdi verdi.
AFK.
Ege gel buraya.
Mister adamsanız şeyden çıkmazsınız. Bekleyin lan. Şu duvarı sal bana. Bak duvarı sal. Editleyip sana vurmayacağım.
Ne zaman gittin lan?
Vallahi ben kafayı yiyeceğim diye korkuyorum.
Oğlum altı trap koymuş ya.
Ne oldu? Trap mi yedin? Aa, Ege birdeymiş. Ege gel buraya, yiyeceğim seni.
Gelme bak gelme. Burada taktik yaptım. Lütfen gelme. Lütfen gelme. Ayıp ettim bu arada.
Kill kill.
Gelme. Ya gelme gelme. Hala gelmek istiyor musun? Gelme.
Gelmeyeceğim ben.
Ölürsem kabrime gelme istemem. İstemem.
Ya 2 saattir uçuyorsun ya.
Ölürsem kabrime gelme istemem. İstemem. Ölürsem kabrime gelme istemem.
Ne? Herkes yapıyor ya. Botluk olmaz ya.
Kadir duvar sarıydı.
Ya bu kadar da botluk olmaz Trader sende de ya. Botluk değil de aimbot.
Ben şimdi anlayacağım mı? Bot dediğim sonra. Oy.
Oy şu an.
Ben düşündüysem Box VP'de şey açabiliyorum ha.
Oğlum, yerimde duruyordum farkındaysan.
Ben Box VP'de şey açabiliyorum.
Oğlum bu ne, herkes ben de herkes 1v1'iz. Ege fark ediyor musun lan?
Efendim.
Sen
Lütfen teker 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 konuşun.
diyorum ki
Tekrar söyle, sesin kesiliyor.
şey diyorum ki iki zaten bir tek Mr. Trill'le Kadir'le şey Yusuf ama biz ikimiz tekiz. Tek kaldık. Ege gel buraya.
Ha, o oluyor öyle.
Yiyeceğim ben seni.
Ha, şu ne yapıyorsun?
Yedim seni. Takım mı oluyorlar belli. Takım biraz var ya.
Yollar buna mezrabın. Merdiveni editlesene.
Şu an edit.
Merdiveni editle ya öf.
Ya of Mister AFK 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 ya.
Ama dur bekle bir. Ana 200 vurdu.
Nak.
Oğlum Mister AFK mı?
Ay.
Kaç?
Mister.
Oğlum AFK geldi.
Ha sonunda.
Ölürsem kabrime gelme istemem.
Birisi bu kapıdan birisi geçerse vallahi çok fena bir şey olacak.
Evet çünkü trap koydum biliyoruz.
Trap var ve bir tuzak var.
Ya Mister
Allah. Ne?
Yani yani.
Beyler şu an 8 15 dakika 10 dakika
Mr. adam.
Mr. Beleşi almaz.
sonra yayını kapayacağım.
Niye kapatıyor yayını?
Önceden de yayın açmıştım da hiç moralim yok.
Evet.
Ananı.
Oğlum 25 dakika mı?
Bakar öyle duran adam sana 132 vurur.
Kaçabiliyorum.
Sesin çok kesiliyor senin.
Pampus. Oğlum can dur sanmaz. Öyle değil ya bu çocuk.
Mr. abi. Mr.
Hoş bulduk abi. Tıraşı babam yapmayacak. Başka bir şey. Hadi. Hadi git.
Ben 2006 toplasın.
Ne?
Zılamene mezrab. Zılamene.
Ha roket var. Roket misin?
Yollar buna mizraben bulubanza bulubanza.
Bılı bılı bende bende.
Roket misin?
Zılamene ezrab ben bılı bende.
Roket misin?
Bılı bende bılı bende. Bılı bılı bende.
Oğlum bize rush atan var. Tamam gelsin o. Kimse gelsin.
Takım birdekiler adamsa base'den çıkmaz.
Gel lan buraya gel.
Takım birdekiler.
Tamam roket misin?
Gel seni yedim lan.
Ben tekim herhalde. 7. Aa.
Biz yemesini de biliriz, yedirtmesini de biliriz.
Kanka orada şey basın bekle canın 100 canla 50 kalkandan fazla olması lazım. Al balonu al.
Ya anonim var ya. Kal.
Hı.
Ayıp.
Kanka benim yok. Ya. Ege sal burası trap koysun. Ben artık Ege'ye rushlıyorum.
<laughs>
Sinirlendim.
Buna beyin deniyor. Şimdi direkt şey yapacağım. Yine aynısını yapacağım. <laughs> İşe yarıyor ama ya. Trader mesela jortlattım direkt. Trader Discord sunucusuna geldin ha, doğru sen Tarık'sın lan.
Alamazsın ki.
Benim bayağı yandı bu arada.
Kaç?
Ha ben çekiliş yazmışım değil mi Ege?
Hı? Aynen.
Çekiliş yazmıştım değil mi?
Hı hı. Veya ben yayını kapıyorum beyler. Bir round daha oynayacağım sizle ama kapıyorum. Yayına kimse gelmiyor bu saatten sonra. Hadi hoşça kalın. Ve bye.